Beyler mükemmel bir dolapçı indirdik. Bizim Azman yine peşinde. Evet. Şurada. Bakalım inecek. Çok güzel döndü. Ya bir bırak, bir bırak. Bir bırak. Bir bırak hayvanı ya hala. Kaldıracak kuşu. Çok güzel dönerek indi ama. Ya buraya buraya. Güzel bir kaplan. Şu an ayağında bir şey var mı yok mu göremiyoruz ama pek de inmeyi düşünmüyor gibi gözüküyor. Bakalım. Ama yine gidecek yanına, bak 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 bak. Gidecek ya, ben biliyorum. Hayvan, hayvanı rahat bırakmayacak ya. Hayvanı rahat bırakmayacak ya. Hadi gel indir. Gel gel. Buraya oğlum, buraya buraya.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Herhalde tok, yeme baktığı yok. Çünkü yanına bayağı da yem attık. Abi bir tane daha geliyor beyler, gördünüz mü? Aa. Nereye gitti o? Galiba o da dolapçıydı ama. O... Bak. Hadi gel be. Ya sen nasıl bir kuşsun ya? Kuşu Allah bilir nereye götürdü. Heh, burada. Ya kuşu şuraya kaldırana kadar kaldırana kadar uğraşıyor ya. Böyle bir şey yok. Kuş aç değil arkadaşlar. Yoksa var ya elli kere inmişti. Yeme bile bakmıyor.
Lan bari bir işe yara, indir kuşu. Arkaya sürükleme. <laughs> Ama nereye götürdü bak kuşu. Bak. Senin var ya. Kuşu nereye götürdü ya? Lan oğlum sen nasıl bir kuşsun? Kalkacak o ya. Kuşu Fizan'a kadar sürükledi be. Muhtemelen gelmeyecek o da oradan. Öyle gözüküyor. Gelen, gelecek kuş hemen genelde atlıyor hemen. Bunun öyle bir havası yok ve hala yukarı doğru gidiyor. Bak bak bak. Bak yine gitti ya. Yine gitti yine. Yine gitti. Kuşu sürükledi sürükledi nereye? Tepeye kadar götürdü. Yapacak hiçbir şey yok. Artık gelir. Allah hiç gelecek gibi de durmuyor ama. Gelecek kuş çünkü hemen zıplıyor. Geliyor. Bak şu an beklemedeyiz.
Bu dolapçılar çok inatçı oluyor ya. Geçen de bir tane yakaladık. Gerçi sahibi çıktı. Kuşu saldık ama yarım saat beni var ya esir etti. Onun daha videosunu atmadım. Onu da atacağım. Dolapçılarda bir anormallik var yani. Hadi bakalım. Hah, yattı orada. Şöyle kuşları ben oraya doğru yollasam. Hadi gidin bakayım oraya. Onun yanına doğru gidin. Hadi gidin. Neyse şimdilik durdurayım. Eğer gelirse devam edeceğiz. Yoksa o kuş orada yattı. Evet arkadaşlar, yere indirdik. Kalktı oradan. Sağlam bir dönüşle indirdik buraya da. Bakalım kümese doğru gitsin. Şöyle arkasından geçmeye çalışacağım. Hadi. Hadi gülüm. Hadi yapma. Evet. Evet böyle. Vallahi mükemmel dönüyor. Gel bakayım buraya. <clears throat> Evet.
Şöyle yakaladık. Efsane bir dolapçı. Mükemmel. Şahane dönüyor, şahane. Tabii bize hayırlı olsun. Bugün bir tane kaçırdık. Gel bakayım buraya. Bir tane yakaladık.